Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Bir Gece Masalı dizisinin güzeller güzeli başrol oyuncusu Suburcu Yazgı Coşkun'dan yepyeni paylaşımlar getirdim. Güzeller güzeli oyuncu Canfeza rolünü canlandıran Suburcu Yazgı Coşkun birbirinden güzel pozlarla muhteşem karelerini Instagram sayfasından paylaştı. Ben de bu özel kareleri sizler için videoma ekleyerek yepyeni kareleriyle ve güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakan oyuncumuzdan özel kareleri, yepyeni paylaşımları sizler için yayınlıyorum. İşte diziden de birbirinden yeni paylaşımlar yapan oyuncumuzun yeni yıla özel muhteşem paylaşımlarını getirmeye devam edeceğim. Videolarımda bulunmakta olan yeni yıla özel muhteşem karelerini paylaştı. İşte sizler için kanalımda paylaşmaya devam ettiğim videolardan olan güzeller güzeli oyuncu Suburcu Yazgı Coşkun'un Instagram paylaşımları getirdiğim. Eğer sizler de oyuncularımızdan gelen yeni paylaşımları, yepyeni kamera arkası görüntüleri sizler de kanalımda anında izlemek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Eğer bu tarz paylaşımlar anında görünmesi istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın ki anında her şeyden haberiniz olsun. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizler için kamera arkasından gelen birbirinden yeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. İşte hayranları tarafından çok sevilen oyuncularımız sette de hayranlarıyla görüşmeye devam ederken birbirinden yeni fotolar da çektirmeye devam ediyorlar. Hayranlarıyla karelerini de videoma ekledim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizler için yeni videolarla gelmeye devam edeceğim. Şimdilikse hoşça kalın.